Evet arkadaşlar. Yine bir vlog, yolculuk. Yanımda Yağmurcu Mehmet abim var.
Yağmurcu ne lan?
Mesela ya. Yağmurcular diyarından.
Ya
Biricik dayım var.
Yağmurcu ne lan?
Benim yakışıklı dayım.
ama Mem Mehmetlerin şey genelde lakabı Yağmurcu oluyor da o yüzden.
Öz dayım değil ama biricik üvey dayım. <laughs> Üvey ama özden daha dayı.
He. Özlem daha şinasi.
Benim biricik dayım ya. Öz dayım da alınacak anasını satayım.
Ne abi?
<laughs>
Adidas çakma.
Yine Ahmet abi bekliyoruz bak. Gel, geldi mi? Geçen sefer de yapmadım aynı.
Geçen sene ondan sonra da diyor ki işte içeride falan filan.
Ha.
Ulan şimdi ne falan filan ne yapıyorsun içeride? Ondan sonra dayı diyor öldürdüm diyor.
Kadir abi küfür ediyor.
Evet.
Ben dedim içeride dedim
Kadir dayım da burada. Kocaeli'den İstanbul'a doğru bir yolculuk Kadir hocam.
sen dur.
Ne düşünüyorsun yolculuğumuz hakkında Kadir hocam?
Bir sikim düşünmüyorum oğlum. Gidiyoruz işte amına koyayım. Ne düşüneceğim ya?
<laughs> Hay yavrum be.
Bir saat.
Maşallah. Benzinlikteki sigara içişine kurban olayım ben senin yavrum benim. Patlat bizi, uçur bizi. <laughs> Yakışıklı benzinlikte yakıyor gidiyor. <laughs>
Adam bekleseniz oğlum aracı.
Kaptanım sana zahmet. Aracı şöyle al da sigara öyle.
Kapı açık abi.
Az da sigara içmeyelim sana zahmet.
Gazla.
Lan patlat. Patlatma beni. <laughs> Direksiyon dönmüyor.
<laughs> Yağmurculukta zirve ya. Evet.
Şimdi ses vereyim mi?
Bir triceps ver Mehmet Bey. Evet, bir tricepsi görelim.
Abi çıkıyor mu lan? Vereyim mi?
En ufağımız bile atom karınca gibi arkadaşlar. Canım abim benim ben. Kadir hocam afiyet olsun.
Ahmet nerede ya?
Geliyor abi.
E nereye gitti amına koyayım?
Tuvalette galiba. Onu biliyorsun, benzinliklerde böyle bekleme huyu var.
Harbi Ahmet nerede ya? Saat kaç oldu abi ya? Ne yapıyor bu? Niye çıkma lan?
Ne bileyim abi. Geliyor mu? Hey yakışıklı yağmurcular be. Hey benim yakışıklı Ahmet abim. Dudaklarını okuyalım bakalım ne diyorlar, bizim hakkımızda ne konuşuyorlar. Hey maşallah be. Hey maşallah be. Bu ne lan diyor. Hadi lan oradan diyor. Bu Atakan da diyor tam dallamanın önünde gideni falan ama.
Tam bir götüm olan. Geliyor geliyor dayım geliyor dayım.
Tam bir. Tam bir.
Baba. Gel poz verelim.
Hey yakışıklılar be. Hay maşallah. Tarararam.
Bir formu görelim. Bir bisepsi görelim abi. Bir damarlı bisepsi. Bak kola bak. Ulan Allah'ım yarabbim. Bir de eldekine bak. Bir de, bir de bu ele bak. O ele bak, bu ele bak. <laughs>
Ne o Tadelle mi yaptın o vücudu sen?
He.
Ne diyorsun sen ya?
Ulan millet var ya, yemin ediyorum sana ilaç demezse bak bu videoda. <laughs>
Abi bundan sonra arkadaşlar ilaçsızım dedim, inanmıyorlar. Ben de diyorum ki bundan sonra evet ilaç kullanıyorum.
Ben de rüzgarlar
Gırtlak ilaç var.
İla, gırtlak ilaç kullanıyorum abi.
gördüm.
İlacını satıyorum. İ B A N'ımı veriyorum.
<laughs>
Tamam mı? Ne ilaç kullanıyorsam size göndereceğim.
Tamam.
Madem öyle ilaç kullanıyor diyorsunuz, ben de buna para kazanayım değil mi?
Ha, bu kadar basit.
İ B A N'ımı veriyorum abi.
Hemen İ B A N'ı alta koyalım.
Madem adımız çıkmış şey.
Madem adımız çıkmış, neydi abi bizim markanın adı?
Gold,
Yağmurcular.
Gold, Gold parmağı abi.
Gold Parma.
Gold Parma sponsorluğunda.
Gold parmak kullanıyorum tamam mı bundan sonra? Bundan sonra gold parmağıyla vücut yapacağım.
Hay maşallah.
Ne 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 brother?
Red Brothers.
Red Brother.
Allah.
Evet.
Eller rüzgarlar gör.
Orada mısın sen ya?
Gel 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 gel.
Ananı sikeyim, elim sıçtı ya.
Aa, Ahmet Alsuiç, Gençler Birliği. Çok şükür, bin şükür.
Ulan bunlar da yağmurcu gitmiş en ucuz suyu satıyorlar ya.
Bu nasıl açılıyor lan?
Elmacık mı? Yok lan, aban aban.
Abant ucuz abi. Ben biliyorum da bize gelişleri belli. Fiyatlarını biliyorum.
Çok şükür.
Bir dakika, önemli iş.
Korkma, canlı yayın değil, bant yayın. Direkt YouTube'a yüklüyoruz.
Bunu editsiz YouTube direkt.
Direkt editsiz. Kadir abinin videoları gibi.
Direkt gönder. Aynen.
Hiç edit yok abi.
Ben neresi?
Ya, yağmurcu yakala.
Aha İsmet var, İsmet. İsmet var Kadir abi, dikkat et.
Aha aha.
Yes be!
Yavrum benim
Vay.
Haydar abi!
be, yavrum benim be.
<laughs> Eyvah, vallahi Haydar.
Haydar abi değil mi?
Batıcı gibi lan.
Ve al.
Gördünüz mü?
Baksana.
<laughs>
Onu oradan kes ha.
Aynen.
Yavrum benim dedim kes bak.
Sence, sence kesecek, sence kesecek mi?
<laughs>
<laughs>
Baksana.
Ay.
Ama bildiğin leg press basmış yani.
Harbiden.
<laughs> Değil mi?
Bildiğin tabi tabi.
Leg press, leg curl ne varsa girmiş yani.
Öyle
Abi batıcı gibiydi ya. Değil mi abi?
Bayağı
Abi
kalflar malflar
bayağı.
sen.
neydi ya? Bende bile öyle kalf yok ya.
<laughs>
Kadir abi sende var mıydı o kadar kalf?
Evet. Köprüden mi geçiyoruz yoksa? <laughs> İnanılmaz bir yer burası ya. İstanbul. Evet arkadaşlar.
Bir anda sessizlik
Evet Mehmet abi.
Ne?
oldu.
Çok yanlış zamanda kamerayı açtım.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Beceremedim.
Beceremedik abi.
Kadir'in yeri gece kulübüne mi?
<laughs>
<laughs>
Taksim'e gelmek üzereyiz.
Kapatıyorum navigasyonu abi. Sağa döneceğiz abi.
Vallahi. Yo orası değil burası.
Kapatayım mı lan?
Bu sokak orası değil.
Abi sağa dön o zaman, kapatmıyorum ben.
Kapatma kapat.
Navigasyon sağ mı gösteriyordu?
Evet.
Ha buraya mı girelim?
Ya, ha buraya park edebilirdik aslında ha.
Yok ama orayı da unutmayalım dayı ya.
Abi daha bir kilometre var. Gideceğiz o kadar. Bayağı var abi.
E buradan nasıl gideceğiz amına koyayım?
Nasıl?
Buradan gidiş var mı ya?
Var var.
Var var.
Var abi. Abi. Koca karılar almışsın artist yapıyor bize orospu çocuğu.
Direksiyon dönüyor mu dayı amına koyayım?
<laughs> İndirme bizi aşağıda.
İnince de aşağıya beş tane tank.
Sağım bomboş diyor.
Hadi daha gitsene sen de burada yavaş yavaş gidiyor ya.
Ay zıkım be!
Ya sıkım ne ya oğlum, Kürtçe konuşmayın ya.
Vallahi.
Ay zıkım be! Ay zıkım Türkçe değil ki.
Ne demek lan?
Nasıl Kürtçe değil?
Yaz Google'a.
Yaz. O Almanca. Deutschland.
Ya.
He tamam.
Wunderbar.
Ee, şey araba park yeri sol tarafta tamam.
Burası mı?
Geldik ha.
Scheiße.
Tamam burası değil mi?
Burası değil, burası değil.
Abi her seferinde
Bir sonrakine gir, buraya
Bir sonraki.
abi her sokak dönüşte geldik diyorum, ben anlamadım.
değil. Geldik geldik tamam.
Geldik. Bu sefer geldik.
Evet, Yağmurcular Birliği.
Al sana yağmurcu bak dayı.
Yağmurcular Birliği bak burada başladı bile.
Yağmurcu dayımı çeksene. Çek yağmurcu dayımı.
Yağmurcular şu an başladı bile bak yağmurculuklara.
Yağmurcu dayımı çeker misin?
Yağmurcular başladı. Nerede yağmurcu?
Merhaba dayı.
Yağmurcu dayım.
Dayı iyi akşamlar dayı.
Afiyet olsun.
Ananı sikeyim, kapı çıktı amına koyayım.
Karşıdakiler de merhaba deyin.
Bunlar da gece vakti bira içiyor.
Bırak gitme abi, hiç kapatma.
Aynen.
Gece vakti bira içiyorlar, bir sürü kalori alıyorlar.
Niye bakıyorsun?
Selam verdim de lan bu arada.
Sen de kızlar görecek diye ayıp olacak diye orada şey yapmadın geçerken değil mi?
Niye Müslüman Müslüman abi?
<laughs> Aynen.
Doğru söyle, doğru söyle.
Bak kapı mı çıktı?
Aynen.
Ha kapı çıktı.
Kapı çıktı ama.
Kapı çıktı demiş.
Şuraya gireceğim otopark orası.
Dur.
Şu motorun az arkasından şuraya giremem.
Çaktırma, kapıyı tutalım şöyle.
Çaktırma, tut tut. İnince takarız.
Kapı çıkmadı. Kes burayı da.
Ne diyorsun sen ya? Arabaya nazar değdirdik ha.
Nazar ettiniz arabaya be. Ulan gören de arabayı Porsche zannediyor. Dur ben şu kapıyı yakayım.
Tamam buraya girmeyeceğiz mi aşağı?
Ya.
Ay inelim abi. Benim telefonu arıyorum ben lan.
Ya şuraya gir abi, orada arabayı.
Ya oturun arabada sikerim ben daha.
Ya adam satmaz yok hadi.
Tamam oturun oturun hepiniz.
Ben
Abi şu.
Abi şuradan kafadan girseydin oraya da.
de iner giderim amına koyayım.
Evet, Allah'a emanet.
Evet.
Ben gidiyorum yürüyerek.
Şuradan kafadan girsene sen şuraya.
Nereye girecek abi?
Abi şuraya girecek zaten ya. Şuraya girecek hemen şuraya. Tamam buradan gir abi.
Dur adamı vurma ha.
Aa yağmurcuların yeri burası bak Roxy. Görüyor musun bak?
Roxy bu akşam bizim mekanımız. Bak bir tane başladı bile yağmurcular.
Bak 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 orada bak bak bak, bak görüyor musun orası?
Satanistlerin mekanı.
Abi vurur o, dönmez oradan.
Döndü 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 döndü.
Abi dönmez ya.
Döndü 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 döndü. Tamam bırak.
Dayı oğlu hep senin buraya geliyoruz ama ya kaç tane otopark geçtim vallahi.
Şu an nereye alayım yüzünü seveyim.
Ama kaç tane yerden geçtik vallahi billahi sırf buraya getireceğiz diye ya.
Vallahi ben daha bir yere gitmem amına koyayım, iniyorum.
Ben de iniyorum, araba kalsın burada.
Her seferinde ilk senin buraya geliyorum. Gözünü seveyim. Vallahi billahi kaç.
Aşağı alsın araba o zaman ya. Burada bırakmasın şu an.
Kadir abi aşağı.
Bak tek Kadir Hoca'yı tanıyorsun.
Dur ben aşağı alayım bunu. Aşağı alayım, anahtarı üstüne bırakıyorum.
Al al, al aşağı al. Roxy kafeye doğru gidiyoruz yağmurcuların yerine.
Mekana gidiyoruz.
Ahmet abimle beraber. Aynen. Hey maşallah. Yağmurculara bak, ekibe bak ya. Hüsamettin dayılar diyarı gibi ya. Taksim meydanındayız şu anda. Kızılkayalara geldik. İnanılmaz bir kalabalık var. İnanılmaz bir kalabalık var.
İlk önce aç karnımızı doyuracağız.
Önce aç karnımızı doyuracağız. Oradan gezmeye çıkacağız. Taksim'i tırım tırım gezeceğiz Taksim'i.
İlk önce aç karnımızı doyuralım, ondan sonra eğlence. Aç karnına eğlence olmaz.
Olmaz efendim.
Ahmet lavaş mı dürüm mü?
Lavaş. Dürüm, şey dürüm da.
He yani şey yani tombik mi? Oo dürüm. Tombik de çok güzel ama ben sana söyleyeyim.
İkisinden de yiyeceğiz.
Tamam.
Biri senden biri benden.
Fark etmez.
Hepsini karıştırma.
Yerim ben.
Sen ne yiyorsun? Bu, şey mi?
Hiç fark etmez. Fark etmez. Turşu olmasın bende, turşu.
Kadir abi sen?
Dürüm çek abime.
Dürüm mü? Lavaş şey mi? Tombik mi?
Durun, durun.
Tombik daha iyi ama bak sana söyleyeyim.
İyi tombik olsun.
Sen?
Madem iyiyse onu yiyelim abi, niye soruyorsun ki?
Bir, iki, üç, dört. Yani belki bazı zaman ekmek yemek istiyor.
Kızılkayalar şu anda on numara.
Oo, sırf bunu yemeye geliyor biliyor musun?
Şu adam, şu adam fenomen. Bak bu adamın
Beni niye gösteriyor? Benim çekiyorsun ha?
Evet.
Tamam yap, yap dürümü yap tamam.
adamsın.
Evet, meşhur Kızılkayalar. Dönerleri gerçekten çok lezzetli Kızılkayaların.
Alın şöyle. Kadir abi. Alın şöyle Atakan, Mehmet alın şöyle.
Alıyoruz abi.
Atakan Mustafa'yı çek.
Çek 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 çek.
Ben Diyarbakırlıyım. Bana Ahmet Saral baktı.
Ahmet Saral'a buradan çok teşekkürler o zaman.
Ahmet Saral'a teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar dayı.
Sarallar dünyanın en büyük, en büyük kelleleri.
Doğrudur dayı. Vay be. Yorulduk ya. Gez gez Taksim bitmiyor. Saat gece iki buçuk falan. İki buçuk üç. Yorulduk ya. Yağmurcular. Bütün yağmurcular toplandık. Evet bakın arkadaşlar, Ahmet G B YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Ahmet hocamı takip edin. Çok güzel video içerikleri gelecek Ahmet hocamın kanalına.
Evet. Bilgi, eğlence, güncel yaşam. Arada bunlarla dallamalık.
Ha, e, o da eski yağmurculardan bizden.
Yani artık yağmurculuğu bıraktım.
<laughs> Aynen.
Ama arada eskiye dönüyorum.
Evet arkadaşlar, yolu açalım. Yolun ortasında beklemeyelim.
Yolu açalım.
Kral ya.
Yağmurcular.
Kral. Bak Kadir hocamın takipçileri yanından ayrılmıyor.
Burası Yağmurcular Sokağı. Burada yağmurcular oturuyor. Bak bu yağmurcular da çek.
Arkadaşlar inanılmaz bir sokak ya. Roxy. Müthiş bir yer Roxy.
Kaynak, kaynak gözden tut, hepsi var orada. Dikenlerden.
Evet şoför Ahmet abi.
Ama sağ, sağ park et de geçsin. İtfaiye.
Ne oluyor lan?
İtfaiyeciyle. Nereye iniyor lan? O top ne sallıyor lan? Şunu, şunu enseye bir şaplak at Kadir dayı ya.
İstanbul'dayız.
Enseye şaplak.
Bye bye.
<laughs>
<laughs> Taksim.
Nereye gitti o?
Taksim!
No no.
Kaçıyor amına koyayım.
No no.
Adam sikecek onu amına.
Amına koyayım.
Adam nasıl korktu amına koyayım.
Amına koyayım ne abazalar var biliyor musun amına koyayım? Hiç ayıp etmiyor amına koyayım ya.
Adam ona mı yürüyordu ya? Vay onu Allah belasını vermesin ya. <laughs> Oğlum manyak mı bunlar ya? Bunlar helak olsun bunlar ya.
Sen ne anlatıyorsun ya? Artık normalleşti diyorsun ya.
Abi bunlar kafayı yemiş ya.
<laughs>
Ulan memlekette kadın mı kalmadı? Lavuk.
No no.
Şunu bir anons et ya Ahmet de ya. Ya gidiyor iki tane tır gene. Haydar abi de.
Ya bu memleketin çivisi çıkmış be abi.
Eskiden de varmış gerçi, çok eskiden böyle.
Ahmet yorgunsan
Bu kadar daha şey meydanda yapmıyormuşlar.
Ahmet yorgunsan kullanabilirim.
İyiyim şu an ya.
Şeyse söyle uykun gelirse.
Ya ayaklarım şişti amına koyayım ya.
Ya sıkıntı yok abi, hepimiz biliyoruz araba kullanmayı Atakan hariç ya.
Yani.
Ben bilmiyorum mu? Ben de biliyorum.
Bilmiyorsun tabii canım.
Anlamadım, bir daha söyle.
Arabayı ne zaman kullansan bir yere vuruyorsun.
O arası ayrı konu. Nasıl vurdum ama?
Oğlum farlarını yak, farlarını.
O konuya girmiyorum değil mi? <laughs>
Ananın ama.
Yağmurcular diyarı. Evet, Taksim'i gezimiz bu kadar. Yeter. Yorulduk, uyku zamanı. Taksim gezimiz bu kadar. Şimdi uyku zamanı değil mi Mehmet abi?
Harbi uyuyalım biz ya. Kulaklığımı takayım. Harmandalı açayım.